Merhaba. Ee, bu videoda size örgüde ilk e, şişimize ilk ilmekler nasıl atılır onu göstermeye çalışacağım. Ee, bununla ilgili siz de muhtemelen başka videolarda görmüşsünüzdür. Ben biraz daha yavaş ve daha anlaşılır yapmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar. Şimdi öncelikle şöyle ipimizi iki kat yapıyoruz. Evet. Bu tabii e, şu kısa taraf öreceğimiz şey sayısına göre değişir. Biz şimdilik göstermelik yapacağımız için şöyle kısa kısa biraz şey yapıyorum, bırakıyorum. Evet. Şimdi önce şu yumağa bağlı olan ipi şöyle üç parmağımla sabitliyorum ve diğer ipi, şu kısa tarafı şöyle baş parmağımın burasından ve işaret parmağımdan geçirip, evet, şu üç parmakla bunu da sabitliyorum. Şöyle bir e, üçgenimiz oluştu. Şimdi şu üçgenin şeyine içeriden şişimizi sokup sabitleyelim. Şöyle hafifçe ger, biraz şeyi ipi gerdirelim ki kullanabilelim diye. Tamam. Şişimizi oluştu. İp şurada, üstte. Evet. Sabit tutuyoruz. Şimdi önce baş parmaktan şöyle soldan alta doğru birinci adım. Şimdi sonra işaret parmağının şöyle üstten içe doğru ikinci adım ve şu baş parmağımızda gözüken iki ipin arasından şişimizi geçirelim ve baş parmağımı şimdi bırakıyorum ve şu ipi şöyle gerdiriyorum. Bakın, ilk iki ilmeğimiz bir anda oluştu bile. Bundan sonrası çok daha kolay. Şimdi artık bu sapan görünümünü şöyle devam ettireceğiz. Şöyle baş parmağımın altından soldan sağa doğru bir, daha sonra e, şeyde işaret parmağımda yukarıdan şöyle sağdan sola doğru iki ve şu yine ara iki ipin arasından, evet, parmağımı çektim, baş parmağımı, şu ipi ittirdim. Bakın, yine bir ilmeğimiz oluştu. Aynı şekilde baş parmak, işaret parmağı, par-, baş parmağı çek, ger, ipi gerdir. Şöyle baş parmak, işaret parmak, ipi gerdir. Olur da şey olursa, eliniz arada, elinizde ip giderse yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Şöyle e, ipleri şeyde tutalım. Şu şekilde. Yani şu üçgeni yeniden oluşturacağız. Şöyle baş parmağı ve işaret parmağı. Evet. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bu sapan şeklimize devam ediyoruz. Şöyle, pardon.
Evet. Böyle bir on şey yapalım. yedi oldu. sekiz. Şöyle bak yine gösteriyorum. Şöyle gerdirdik şişimizi. Şöyle baş parmağın solundan alttan bir, işaret parmağın yukarıdan sağdan sola doğru iki ve şu aradaki iki ipin arasından hop yukarı parmağı çekiyorum ve ipi çekiyorum. Evet, üç, altı, dokuz olmuş ve on. Bu şeyde e, ilmek şişe e, ilk sırada ilmeğimizi takmak için bu yöntem. Hem bu yöntemle şu alt taraf çok daha şey duruyor, güzel de duruyor. Bir de şey yöntemi var. E, örgünün e, ilerleyen adımlarında eğer kenara ya da ortaya şey atmamız gerekirse, ilmek atmamız gerekirse artık elimizde tabii sadece bu ip kalmış oluyor. Bu kısa önceki kullandığımız ip şey artık altta kalacak o. Sadece bununla devam ediyoruz. Yani tek ip. Tek iple ilmek atmak için şöyle yine e, bu tek ipi yine şey sabitleyelim. Şöyle e, baş parmağımızı geçirdik yine. Şöyle üçgenimizi yine oluşturalım. Baş parmağın altı, işaret parmağındakinin üstü hop aradan. Gördüğünüz gibi şöyle basit bir şeyle ilmek oluyor. Basit bir dolamayla. iki, üç, bunda da bir dört, beş. Bu dediğim gibi aralarda ya da şeyde de eğer bunu beceremedim derseniz bununla da yapabilirsiniz başlarda. Ee, isterseniz böyle bir örelim. Bununla başladığında e, alt taraf nasıl gözüküyor? Bu, bu ilk yöntemle, iki ipli yöntemle şey yapınca alt taraf nasıl gözüküyor onu da görmüş oluruz isterseniz. Ama tabii bu e, şeyde şu e, tek iple yapma yönteminde gördüğünüz gibi tek olan aslında basitçe şeye dolama e, ipi. Bunun gibi düğüm gibi olmuyor da hafif bir dolama oluyor. O yüzden bunu yaparken çok böyle çekiştirmeden şu alt tarafı çok bozmadan biraz sıkı şöyle yaparsak daha iyi gözükür. Şöyle bu şu bir bakın. Şunu böyle çok çekmiyorum yani. Şöyle birbirine e, bitişik devam ediyorum. Bir. Evet, bunlar gördüğünüz gibi daha hassas e, çalışmamız gereken şey oluyor, ilmekler oluyor. Üç. Bakın ben biraz çektim mesela, şey yaptı hemen.
dört ve bu beş. Bu beşinci şey. Bu ilk beşi şey yaptığımız, tek iple yaptığımız, e, ilmek atma yöntemi. Şimdi bunlar bakın diğerlerinin arasındaki farkı şöyle örerken de pardon fark edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle ben biraz şey yapayım, devam ettireyim hatta. Evet, bakın, e, bu taraf şu, e, şeyle yaptığımız ilmek, tek iple yaptığımız ilmek. Bu da ilk başta gösterdiğim, e, iki iple beraber, e, ilmek atıp başlangıcımız. Gördüğünüz gibi bu, bu taraf daha tok ve şık duruyor. Şunun altları biraz, e, bol bol gözüküyor. Ama bu şeyi, bu ilmeği şeylerde mecburen tabii yapıyoruz. İleriki şeylerde, e, sıralarda artırma yapmamız gerekirse yapıyoruz. Ama ilk başlangıç için bu ilk ikili iple olan yöntemi tercih edersek çok daha güzel bir şeye ulaşırız, görüntüye ulaşırız. Ee, umarım bu video size biraz yardımcı olmuştur. Sormak istediğiniz bir yer olursa yine yorumlarda sorabilirsiniz. Ee, eğer örgüyü de görmek isterseniz, yani düz örgü, haroşe nasıl yapılır? Gerçi onunla ilgili de çok fazla video olduğuna eminim. Onları da atarım. Ee, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.